Federasyonumuzda yapılacak olağan genel kurul toplantısı için Ahmet Kolutek, Mustafa Atçı ve Adem Karaköse'yi teklif ediyoruz. Teklifi sunanlar Ekrem Karaoğlan, Adnan Alagöz, Adem Karaköse, Ali Kazancı, Ahmet Güler. Sunulan divan teklifini genel kurulun oluruna sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Bundan sonra
Alınan gelirler belediyelerimizden takstan tescil gelirlerimiz aidatlardır. Denetim kurulu yapılan denetimde yukarıdaki belgeler vergi usul kanuna göre kayıt altına alınmış, doğrulukları yasalara uygun olarak herhangi bir aykırılık bulunmadığı kurulumuz tarafından yapılan denetim sonucunda anlaşılmıştır. Arz ederim. 23.09.2023 Denetleme Kurulu Başkanı Ahmet Kolutek, Ahmet Yüzgeç, Denetim Kurulu Üyesi, Ramazan Karalı, Denetim Kurulu Üyesi. Arz ederim.
Evet.
4 Nisan 2021'de vermiş olduğumuz görevi ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım elimizden geldiğinin fazlasını yapmak üzere çalışmalar yaptık ve bugünlere geldik. Amacımız tamamıyla siz emekçi kulüp arkadaşlarımın daha rahat çalışabilmesi, daha çok sporcuya dokunabilmesi için bütün gayretimizle zaman ve fırsat buldukça mesaimizi harcayarak bugünlere geldik arkadaşlar.
Malum 2022 yılında faaliyete giren yeni bir resmi gazete yayınlanan spor kulüpleri yönetmeliği ile beraber tüzüklerinde spor ibaresi bulunan tüm dernekler, eski dernekler, dernekler masasından ayrılarak sivil toplum kuruluşları biriminden ayrılarak Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün bünyesine girmişler.
Bunlar da standart tüzüklerini altını çizerek söylüyorum. Son gün 24 Ekim 2023 yılı. Yani aslında normalde bu ay bugün bitmesi gerekiyordu. Fakat bir ay uzatıldı. 24 Ekim 2023 tarihine kadar tüzüklerinde spor ibaresi bulunan dernekler Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne gerekli genel kurullarını yapıp tüzüklerini kulüp olarak ibraz etmek zorundadırlar.
4 Nisan 2021'de bu görevi almıştım ben.
Mehmet Demir, İbrahim Kara, Mikail Çakmak.
Pandemiden dolayı da geç almıştık.
Denetim Kurulu Ahmet Kolutek, Ejder Akbaş, Mustafa Akçı, Salih Solak, Mustafa Koca, Ahmet Uygun.
Normalde 3 yılda bir yapılır bizim olağan genel kurulumuz. Bugün normal 17.
Disiplin Kurulu İdris Er Yılmaz, Salih Fidan, Ayhan Gizil, Ali Uzun, Ali Tar, Osman Bey.
olağan genel kurulumuzu yapıyoruz. Katılım gayet iyi. Biz amatör spor kulüplerine destek olmaya, amatör kulüplerinin sorunlarını çözmeye yardımcı olmak için yine bir görev istiyoruz
Baş delegeler Ekrem Karaoğlan, Ali Kazancı, Abdurrahman Akbaba, Ahmet Güler, Adem Karaköse, Bayram Cafar, Adnan Vermez. Onur Bulun, Mehmet Bağaşık, Ergün Ünal, Hanifi Mahçupek, Osman Okumuş, Necati Okay.
salondan, bizim delegelerimizden. İnşallah biz bir 3 yıl daha görev alıp amatör spor kulüplerine hizmet edeceğiz.
Evet arkadaşlar, seçimlerimize geçiyoruz.
Bu arada tabii ki buruk bir genel kurul yapıyoruz. Yaşadığımız felaketten dolayı kaybettiğimiz tüm deprem şehitlerimizi de buradan rahmetle anıyorum. Kalanlarına da ailelerine başsağlığı diliyorum.
Tüzüğün yeni tüzüğümüzü oy birliğiyle kabul
Sizin de katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum.